Değerli izleyenler, ekran başına hoş geldiniz. Sizlere İzmir Konak'tan sesleniyoruz. Nazende Türkü Evi'nin konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Hacı Bey var. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Ve tabii ki biz öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Hacı Bey kimdir?
Hacı Bey, İlim Erzincan ilçem Tercan, köyüm Gökpınar. İzmir'de bu işi 6 yıldan beri yapıyorum.
Uzun yıllardır.
Evet, uzun yıl oldu bayağı. Kendim de taşeronumdur aynı zamanda. Konuklarımızdan çok gurur duyuyoruz. Bizi sevip saydıkları için bizi ayakta tutuyorlar.
Ne güzel.
Ve biz de onlara daha iyi ilgi, alaka, hizmet etmeye mücadele ediyoruz. Ve etmeye de devam edeceğiz inşallah.
Çok güzel. Peki hizmetlerimiz nelerdir? Burada neler yapılıyor Hacı Bey?
Burada her çeşit yemekler vardır bizde.
Çok güzel.
Kebaplar, soğuk meze takımlarının tümü vardır. Ayrıca kokoreç vardır.
Lezzet olarak her şeyi bulabiliyoruz.
Her şeyi bulabilirsiniz. Yani yok yok bizde evvelallah. Daha da çoğaltmasını temenni ediyoruz. İnşallah mücadelemizle onu da başaracağız.
Evet. Peki dışarıdan sonuçta malzeme alıyorsunuz, et alıyorsunuz. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki en iyi yerden almayı dikkat ediyoruz. En ucuzu değil, en pahalısını almayı tercih ediyoruz. Çünkü kendimizin yemediğini biz müşterimize yedirmeyi asla kabul etmiyoruz biz onu.
Kesinlikle.
Kontrol etmeden, deneyimli olmayan yerlerden asla almıyorum ben zaten.
Tabii ki merak ediyoruz. Aynı anda kaç misafirimizi burada ağırlayabiliriz?
150 tane misafirimizi her ağırlayabiliyoruz. Burayı tercih ediyorlar. O konuda hiç sıkıntımız yok, sağ olsunlar. Bizim hizmetlerimiz de zaten sınırsızdır. Gelen kendi evi gibi, kendi yeri gibi, kendi mekanı gibi rahat gelip oturup eğlenip, yiyip içip eğlenip gidiyor yani.
Evet, bir de sanatçılarımızdan bahsedelim. Canlı müziğimiz var. Türkiye evimiz burası.
Sanatçılarımız gerçekten dört dörtlüktür. Sanatçılarımızı zaten seçme, ayda bir konser de yapıyoruz. Ünlü sanatçı da getiriyoruz ve getirmeye de devam ediyoruz. Bizim sanatçılarımızdan memnunum ben. Onun için hem konuklarımızı memnun ediyorlar, hem de tabii ki bizi memnun ediyorlar. İşlerinde çok düzgün şekilde yapıyorlar.
Evet, hijyenin öneminden bahsedelim. Özellikle pandemiden çıktık vesaire.
Ya, aynen. Yani biz o tür önlemlerimizi almışız. Hijyenin her şeyi bizde mevcuttur. Kapı girişlerinde olsun, masalarımızda olsun. Her şeyi tedbirimizi almış. Onun için Ona göre hareket edip gidiyoruz Allah izin verirse. Daha da dikkat etmeye de devam ediyoruz.
Çok güzel. Evet. Yani sonuçta işimiz eğlence sektörü. Bu yüzden de burada hem tabii ki yemek de var, gıda sektörü de ama buraya gelen misafirleriniz burada keyifli bir şekilde zaman geçirmeli.
Aynen öyle. Zaten burayı tercih ediyorlar. O konuda hiç sıkıntımız yok, sağ olsunlar. Bizim hizmetlerimiz de zaten sınırsızdır. Gelen kendi evi gibi, kendi yeri gibi, kendi mekanı gibi rahat gelip oturup eğlenip, yiyip içip eğlenip gidiyor yani.
Evet, bir de sanatçılarımızdan bahsedelim. Canlı müziğimiz var. Türkü evimiz burası.
Sanatçılarımız gerçekten dört dörtlüktür. Sanatçılarımızı zaten seçme, ayda bir konser de yapıyoruz. Ünlü sanatçı da getiriyoruz ve getirmeye de devam ediyoruz. Bizim sanatçılarımızdan memnunum ben. Onun için hem konuklarımızı memnun ediyorlar hem de tabii ki bizi memnun ediyorlar. İşlerinde çok düzgün şekilde yapıyorlar. Allah razı olsun hepimizden, konuklarımızdan ve sanatçılarımızdan ve sizlerden de. Teşekkür.
Teşekkür ederiz. Bizler de teşekkür ederiz. Türkü de zaten olmazsa olmazımız. Bizim kültürümüz. <laughs>
Aynen. Doğulu olduğumuz için kültürümüz türküdür.
Evet. Kaç personel hizmet veriyoruz?
Kaç personelle hizmet veriyoruz? 6 personelle hizmet veriyoruz.
Hepsi işi bilen arkadaşlar değil mi?
Tabii, tabii ki herkes işini çok iyi yapan insanlar. Seçme alıyoruz zaten. Garsonumuz olsun, aşçımız olsun, mutfakta çalışanlarımız olsun, komimiz olsun.
Güler yüzlü olması gerekiyor.
Tabii ki insanlar tatlı dile güler yüze gelir. Yani herkes öyle gidip de tantanalı olan, öteberi olan yerlere gitmezler galiba.
Hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz, konuklarımız biraz daha fazla olması, işimizi herkesin beğenmesi, hedefim o.
Tabii.
Herkes bizi konuşması, yani o konuda konuşması. Benim hedefim o. Yani biz para pul peşinde değiliz. Biz çevre peşindeyiz, konuk peşindeyiz.
Kesinlikle.
Yani çevremiz olsun, konuklarımız memnun olsun. Ne ceplerine ne kendileri yüzlerine herhangi bir zarar gelmemek şartıyla.
Evet.
Benim hedefim o.